Dönersek eğer Çağlar Toros bizleri bekliyor. Dünkü borsa hareketleri bize ne anlatıyor merak ediyoruz. İnfo Yatırım Stratejisti Çağlar Toros, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın.
Şimdi Çağlar Bey, Borsa İstanbul Moody's'in suskunluğunun ardından ilk işlem gününde maalesef kötü bir sert düşüş yaşadı. Ama hem genel performansı değerlendirmenizi rica edeceğim hem de sektörler bazında pozitif ayrışanlar oldu mu, olduysa hangileri, ne dersiniz?
Evet, açıkçası Moody's hayal kırıklığına uğrattı diyebiliriz piyasaları. Çünkü çok fazla anlam yüklemiştik. Özellikle S&P tarafından takvimde olmayan bir değerlendirme yapılması sonrasında Moody's tarafından da takviminde olup bir Türkiye ile alakalı bir not görünümü tarafında bir yukarı yönlü revize. Hatta Fitch'le S&P gibi notu aynı düzeye getirebilecek, yani B3'ten B2'ye çıkartarak diğer iki kredi derecelendirme kuruluşuyla aynı noktaya getirebileceği bir not beklentisi vardı. Fakat Moody's tarafı Türkiye ile alakalı bir değerlendirme yayımlamadı. Geçtiğimiz hafta bunun fiyatlamalarıyla birlikte yukarı yönlü giden bir Borsa İstanbul BIST 100 endeksine şahit olmuştuk. Fakat bu durumun tersine bir durumun olması açıkçası risk iştahının bu hafta düşük başlamasına sebebiyet verdi diyebilirim. Diğer taraftan risk iştahı düşük başladı dedik. Moody's dedik ki kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen haber akışları bankacılık tarafına biraz daha katalist etki yaratır olumlu haber akışlarında. Bu denli olumsuz bir haber akışının, daha doğrusu olumsuz demeyelim ama beklentinin karşılanmadığı bir haber akışından kaynaklı olarak da bankacılık tarafında bir geri çekilme beklentisinin olması beklenirken burada İş Bankası tarafından gelen bedelsiz sermaye artırımı haberi açıkçası bankacılık tarafındaki bu baskıyı hafifletti. Hatta dün Borsa İstanbul BIST 100 endeksinden pozitif ayrışan bir bankacılık sektörü payları gördük diyebilirim. Diğer taraftan endeks tarafında gelen olumsuz haber akışları biraz daha fazla sert negatif olarak fiyatlamalar arasına dahil oluyor. Özellikle Borsa İstanbul tarafında momentumun düşük, volatilitenin yüksek olduğu ortamlarda kırılganlığın daha da fazla arttığını ve geri çekilme hareketlerinin panik satışlarına sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Burada zaten kredi ve temerrütlerin de kapatılmasına yönelik yapılan satışların etkileri Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi tarafının da Moody's etkisiyle birlikte geçtiğimiz işlem gününü 200 puan düşüşle 7800'lü seviyelerin hemen altında kapatmasına sebebiyet verdi. Oysa ki geçtiğimiz haftayı gerçekten iyi kapatan bir Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi vardı. Sadece Moody's açısından değil, yabancı kuruluşların Türkiye bankacılık sektörüyle alakalı olumlu raporlar yayımlanıp bunlarla alakalı tavsiyelerini yukarı yönlü revize etmesiyle birlikte bugün Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi tarafından biraz daha yatay bir başlangıç bekliyorum. Özellikle VİOP akşam seansının normal seans kapanışının hemen hemen aynı seviyelerde kapatması, diğer taraftan global piyasalardaki yatay seyirle birlikte Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi tarafı güne yatay başlayacaktır diye düşünüyorum. Haftaya biraz daha Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faiz kararına odaklanmış durumda olacağız.
açıkçası %2,5'luk bir daha faiz artırım bekliyorum. Yani 250 baz puanlık bir faiz artırım bekliyorum. Bununla birlikte TL mevduatları olan ilginin de artabileceğine dair beklentinin olması Borsa İstanbul tarafından da para çıkışlarını hızlandırabilir. Çünkü risksiz getirilerin enflasyon karşısında yeterli kalabileceği bir döneme giriyoruz. Diğer taraftan 2024 yılı içerisinde de reel getirinin pozitife doğru dönebileceği bir yerde alternatif getiri arayışları biraz daha Borsa İstanbul tarafından daha çok ön plana çıkmaya başladı diyebilirim.
Bir de halka arzlarla alakalı bir sorum olacak size. Çünkü halka arzlarda da durum pek parlak değil gibi. 3 şirket halka arz fiyatından daha altına gerilediğini görüyoruz. İşin bu tarafına ilişkin yorumunuz ne olur?
Evet, yani 8,5 milyon yatırımcı var dedik ama bunların yüzdesel bazda büyük bir oranı halka arzlardaki getirilerden kaynaklı geldi desek yanlış olmayacaktır. Evet, geçtiğimiz haftaki halka arzlar ki ben buna biraz daha halka arz furyası diyorum. Çünkü sonuçta şirketlerin kurumsal finansman bölümleri ve araştırma bölümleri bunlarla alakalı izahnameler hazırlıyor, fiyat tespit raporu hazırlıyor ve bu fiyatlamaların yukarı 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 giden fiyatlamaların çok fazla rasyonel olduğunu düşünmeyen taraftaydım ve son zamanlarda Borsa İstanbul tarafına olan ilginin azalması, daha doğrusu TL mevduatları olan ilginin artmasıyla birlikte risksiz getirilerin biraz daha ön plana çıkması alternatif getiri arayışları içerisinde borsayı geri plana atarken halka arzlar tarafında da bu rehavetin biraz daha azaldığını görüyoruz. Yani dediğim gibi sonuçta bir şirket halka arz olurken bir fiyat belirleniyor. Belirli miktarda pay satışları gerçekleşiyor. Yani hiçbir şirket kendi değerinden düşük olarak kendini halka arz etmek istemez diye düşünüyorum ve bu fiyatlamaların çok fazla rasyonel olduğunu düşünen tarafta değildim ve diğer taraftan aracı kurum gözünden bakacak olursak dediğim gibi yani bu şirketler açısından izahnameler hazırlanıyor, fiyat tespit raporları hazırlanıyor, bunlara uygun projeksiyonlar hazırlanıyor ve bu denli fiyat hareketlerinin yukarı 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 gitmesi açıkçası bence çok fazla rasyonel değildi. Evet, son zamanlarda rehavet azalmış gibi gözüküyor ama halka arzlara olan ilgi, gerek halka arzların tekrar onaylanmaya başlaması diyebilirim. Geçen hafta onaylanan bir halka arz yoktu. Tekrar bu ilgiyi bence gündeme getirebilir. Olası bir enflasyon fiyatlamaları ya da enflasyonun kontrol altına alınamayacağına ilişkin bir görüşün olması ya da bununla ilgili bir algının oluşması tekrar alternatif getirilerde halka arz fiyatlamalarını ön plana çıkartabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta biraz daha son 2 seneye baktığımız zaman ekstrem bir durum oldu. Çünkü Borsa İstanbul tarafından para çıkışlarının hızlandığı bir dönem içerisindeydik ve çok fazla yatırımcı olmaya başladı. Ve bu yatırımcıların birçoğunun halka arz için geldiğine şahit oluyoruz. O yüzden buradaki fiyatlamalar ya da halka arz furyası bitti mi diye sorarsanız bence çok fazla ben bittiğini düşünmüyorum. İleriye dönük projeksiyonlarda tekrar benzer durumları, yani fiyatlamalar arasında enflasyon temasının girme olasılığı tekrar bu halka arzlara olan bu fiyat hareketlerine ilgiyi arttırabilir ama ben halka arzlara olan ilginin devam edebileceğini düşünüyorum.
Bir sorum daha olacak size. Merkez Bankası'na dair beklentinizin 250 baz puan olduğunu söylediniz ama 500 baz puan gelirse yine bunun borsaya bir etkisini görür müyüz? Ne dersiniz?
Ben artık hiçbir şeye şaşırmam. Önce onu söyleyeyim. Çünkü son zamanlarda hiçbir şey tutturamaz olduk. Yani 250 baz puan demişken 750 baz puan oldu. İşte 500 baz puan beklemişken 250 baz puan oldu vesaire vesaire. Ya da enflasyon temasını ön plana çıkartıyoruz. Hemen hemen aynı seviyelerde artar mı azalır mı diye düşünürken açıkçası ben son zamanlarda hiçbirini tutturamadım. Sadece Haziran ayındakini tutturabilmiştim. O yüzden 500 baz puan gelebilecek bir faiz arttırımı benim için sürpriz olmayacak. Benim için bu süreçten sonra hiçbir şey sürpriz olmayacak diyebilirim. Çünkü gerçekten atılan adımların etkisini rakamlara sirayet etmesiyle doğru bir politikada olduğumuz gözüküyor ve bu da zaten yabancı kuruluşlar tarafından da yavaş yavaş gözükmeye başlandı diyebilirim. Borsa İstanbul tarafında nasıl bir etkisi olur? Şöyle söyleyeyim, ilk başlarda rasyonelite çerçevesi içerisinde atılan adımlar ya da enflasyon temasının %60'larda olmasıyla birlikte ilk başta bu pozitif olarak algılanabilir. Ama daha sonrasından olası bir 500 baz puanlık faiz artırımı ile birlikte TL mevduatları olan geçişlerin daha da hızlanabileceği bir ortam görebiliriz. Çünkü TL mevduatlar tarafındaki faizlerin de yukarı yönlü gidebileceğine dair beklentinin oluşması Borsa İstanbul tarafından para çıkışlarını hızlandırabilir. Burada biraz daha aslında olaya nasıl baktığımıza bağlı. Dediğim gibi ilk başta rasyonelite çerçevesi içerisinde atılan adımların etkisi olarak düşünülürse pozitif olarak biraz daha fiyatlamalar arasına dahil olabilir ve bankacılık sektörüne bir katalist etki yaratabilir. Ama TL mevduatlardaki yukarı yönlü seyrin gidebilme ihtimali düşünülürse buradan da para çıkışlarının hızlanma olasılığı yüksek gibi gözüküyor.
Yani her iki taraftan da böyle çeşitli parametreler var. Yani yükseltecek belki şu sıralarda fazla bir gerekçe bulamıyoruz. Onun için ben Çağlar Bey'e ya bundan sonra borsada bir yeni yukarıya doğru hareket için neyi izlemek lazım? Nereden beklersiniz? Hangi dinamik borsayı bundan sonra yukarıya doğru sırtlanabilir diyelim, bir omuz verebilir diye düşünüyorsunuz? Çünkü bakıyoruz ya faizler tarafında, mevduat faizleri tarafında ya herkes şimdi hesap kitap yapıyor. Ya zaten şuradan 45 alacağım, 50 alacağım. Ya ben borsadan ne bekliyorum ki?
Evet.
Ona göre bir hesap yapayım. Ben burası daha risksiz, belli olmaz, biraz önce söylediği gibi Çağlar Bey'in her an her şeyin olabileceği bir yerde haline geldiğimiz için bazı konularda ama ne sırtlayabilir, ne omuz verebilir borsaya sizce?
Şöyle söyleyeyim, yani özellikle 2024 için konuşayım. 2022 ve 2023'teki gibi ne aldıysak gitti mottosunun olacağını düşünmüyorum. Çünkü reel getirinin pozitife doğru dönebileceği bir yere gitmeye doğru ilerliyoruz ve bu sefer gerçekten artık hisse ve sektör seçiminin daha da ön plana çıkacağı bence bir yıla gireceğiz. Yani her dönemin ayrı bir hikayesi var ve bu hikayelerden olumlu ve olumsuz etkilenecek birçok hisse senedi ve sektör var. O yüzden anlık hikayelerden olumlu etkilenebilecek sektörlerin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Mesela neler olabilir? İhracat odaklı stratejiyle birlikte bir büyüme planı çiziyoruz. İç talebin kısılarak ihracatın yukarı yönlü gitmesiyle birlikte belki bu hikaye ihracatı yüksek, satışları dövize endeksli ve kurdaki yükseliş satışlarını yansıtabilen şirket gruplarını ön plana çıkartacak. Ya da kredi derecelendirme kuruluşlarının olası bir Türkiye'nin yatırım yapılabilir düzeye doğru yavaş yavaş yukarı yönlü götürebileceği kredi notlarıyla birlikte yabancı yatırımcı ilgisinin bu tarafa doğru gelmesi, yani yurt içine doğru gelmesi Borsa İstanbul tarafında bir katalist etki yaratacak. Yani dediğim gibi biraz daha anlık konjenktürden olumlu etkilenebilecek hisse senetleri ve sektör grupları sizin de belirttiğiniz gibi Borsa İstanbul tarafında bir omuz atabilir, bir katalist etki yaratabilir. O yüzden biraz daha süreçleri ilerletmek lazım. Artık o enflasyon teması ya da risksiz getirilerin enflasyon karşısında yetersiz kaldı ya da işte fiyatlar genel düzeyindeki artışların şirket karlılıklarını olumlu etkileyebileceği algısı hikayesinin 2024 yılı içerisinde çok fazla olacağını düşünmüyorum. Diğer taraftan çok fazla şu an konuşulmuyor ama Türkiye enflasyon muhasebesine geçecek ve bu enflasyon muhasebesiyle alakalı da birçok belirsizlik var. Enflasyon muhasebesinden olumlu etkilenebilecek sektör grupları belki de finansallar öncülüğünde Borsa İstanbul tarafının bir yukarı yönlü katalist etki yaratacak diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için Çağlar Bey, sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İnfo Yatırım Stratejisti Çağlar Toros bizlerle birlikteydi.